Tırın, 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 tırı tırı. Güzel pazarlar. Yeni başlayanlar serisi omuz antrenmanına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki omuz en komplike, en sakatlanmaya açık ama bence bir o kadar da doğru çalıştırıldığında en seksi ve bir kadın vücudunda, gerçi herkesin vücudunda gözle görülür sevdiğim bölgelerden biri. Hadi gel dört hareketten oluşan bu çok yararlı ve bayılacağın antrenmana bir an önce başlayalım. Tabii ki öncesinde ısınacağız. Çünkü bütün antrenmanlarda hangi kas grubunu çalıştırırsanız çalıştırın en önemli şey öncesinde çalıştıracağınız kas grubunu ısıtıyor olmanız ki antrenmana hazır olsun, sakatlanmalardan da kendinizi koruyabilmeniz adına. Benim de zaten en çok sakatlık çektiğim ve problem yaşadığım bölge omuz biliyorsunuz ki. Latekslerle e, çok rahat bir ısınma yapabilirsiniz ya da ufak ağırlıklarla antrenmandaki hareketleri hızlı hızlı yaparak da dediğim gibi daha öncesinde de ısınabilirsiniz. Ben bir lateks kullanacağım. Çok e, direnci yüksek olmasın. İstediğim şey açık tutun lütfen. Yavaş yavaş kenarlara doğru omuz başlarınızı hissedeceğiniz şekilde bilekler düz olsun. Yani bükmeyin içeriye ya da dışarıya doğru rotasyon yapmasın. Ay hava inanılmaz güzel şu an. Müthiş. Tut ve bekle. Bir on saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Ortadayım. Aynı şekilde tekrar yanlara doğru. Güzel. İkinci püf nokta. Omuz antrenmanlarında her zaman doğru ağırlığı bulmanız gerek. Çünkü gereğinden fazla ağır kilolarla çalışırsanız, aç ve bekle bu arada, gereğinden fazla ağır kilolarla çalıştığınızda eğer yeterince güçlü değilse omuz, sakatlıklara altın bir şekilde davetiyeyi tepside sunmuş olursunuz. O yüzden yukarıdayım. Burada aynı şekilde bir tık daha. Bir, iki, üç, dört, beş. O yüzden ısınmayı ve doğru ağırlık seçimini kesinlikle atlamayın. Şimdiden omuzun çeşitli bölgelerinde ön, yan ve orta kısmında hissediyor olmanız şu anda gerekiyor. Aç ve bekle. Şöyle göstereyim. Buradan devam et. Arkaya doğru shoulder dislocate ile devam edeceğiz. Hop.
Püf nokta, dirsekleri hiç bükmüyor olmanız. Yani bu değil ya da falan şeklinde değil. Geldim tek hamlede, geldim tek hamlede arkada. Bir iki üç round daha yapalım. Cipsinin keyfi arkada o kadar yerinde ki. <laughs> Oh, koydu çimlere de. Müthiş. Tabii güneşin altında en iyi olan biziz. Harika. Burada arkada kal. Ve bu sefer avuç içlerin arkaya doğru baksın. Ufak ufak açışlar. Haydi son beş, dört, üç, iki, bir. Aç bekle, aç bekle, aç bekle, aç bekle, aç bekle, aç bekle. Hafif titremeler var bende mesela şu an. Sağ omzum daha ısınmada kendini belli ediyor. Bir de bir external rotation yapalım. Avuç içleri birbirine baksın. Yana doğru bu rotator kaflarınızı da çalıştıracak. Çok iyi. Haydi son dört, üç, iki. Bugün kuaföre gitmedim. Nasıl olmuş saçlarım? Kendi hali. Hafif bir yağ sürdüm. Şu anda bayağı bildiğiniz. Nasıl sence Selin? Selin böyle yaptı. Ve boyasız. Yes, bıraktım. Warm up bitti ve antrenman başlıyor. Galiba saçları toplama vakti geldi. O kadar laf ettim saçlarıma ama. Çünkü omuzlarımı görmenizi isteyeceğim. Evet, herkes şu anda farkındaysan antrenmana hazır Selin'cim. Gel cipsi yamacıma. Hadi gel, gel. Evet. Sağlıklı bedende bulunan şekilli omuzlar için kanalımıza bekleriz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı. Yes. Şimdi front raise ile başlayacağız. Ee, bir omuzda çalıştırılması gereken antrenmanda üç bölge var. Ön, yan ve arka. Şimdi front raise ile ön omuz çalışacak. Tekrar sayısı mantığıyla gideceğim. on beş tekrar caizdir. Ben iki buçuk kiloları kullanıyorum. Sizden ricam ayakta ya da oturarak uygulayabilirsiniz. Eğer boynunuzda, belinizde problem varsa oturarak, hatta bench'i de dik dik konuma getirerek boynunuzu desteklemeniz sizin için yararlı olacaktır. Bu yüksek kilolar içinden bahsediyorum. Yes, geldim. Omuz hizasında kaldırmanı istiyorum. Ben burada bir de hafif dönüşler yaptırıyorum. Doğru ağırlık seçiminde neden bu kadar ısrarcıyım? Çünkü ağır seçerseniz üç sette çok zorlanabilirsiniz ve çıkartamadığınız sayılar sizi zorlayacaktır. Ve her zaman set bitiminde son tekrarda biraz tut ve kontrollü bir şekilde indir ve ön omuzu tık çalıştırdım. Biraz dinleneceğim.
Çok mu kıpır kıpırım Selin? Özür diliyorum. Özür diliyorum. En sevdiğim yan omuz hareketi. Lateral raise. Burada bir tık daha hafif kiloya gidebilirsiniz. Çünkü dirseklerden hafif bir bükülmeyle yana doğru açışlar yapacağız. Yani bana yandan baktığınızda sopa gibi şöyle kaldırışlar değil, hafif daha slide. Hatta şunları kullanalım. Daha rahat göstereceğim size. Hazırsanız gel. Bir. Hızlı kaldır. Yavaşça indir. Güzel. Çok iyi. Zorlandığım noktada nefes veriyorum. Nefes al indirirken. Nedense ben hep böyle bir ayağım bir önde bir denge kuruyorum. Niye bilmiyorum. Haydi son beş tekrar. Üç, iki, bir. Tut yukarıda ve bekle. Dokuz, sekiz, yedi, altı. Bu üçüncü sette ne olacak biliyor musunuz? Of, kıpır kıpır olacaksınız ayakta. Ve bıraktım. Arada bir omuzları çevir. Önü çalıştırdım, yanı çalıştırdım. Şimdi çalıştırmam gereken kısım arka omuz. Bunun için reverse fly müthiş yerinde bir harekettir. Eğer oturuyorsanız öne doğru kapanıp bu şekilde de çalıştırabilirim. Ayakta yapmayı tercih ediyorsanız bent over pozisyonunda sırt eğimli ama düz. Gene burada hafif kilo kullanmanızı isteyeceğim çünkü daha küçük bir kas grubu omuz içindeki. O yüzden zorlanmaya gelmeyebilir. Hazırsan gel. Karnı içeriye çek. Kürek kemiklerinizi birbirine yaklaştırın. Çıkmıyorsa on iki tekrara da okeyim bu arada. Ben on beşe gideceğim, zaten küçük ağırlık kullanıyorum. Son. Tut ve bekle. Burada zorluyor bu küçük ağırlıklarla bile ama postürünü bozma lütfen. Son dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Boynu bu tarz eğildiğiniz hareketlerde bu şekilde kasmayın mesela. Hep vücudun ve omurganın uzantısı olarak düz bir şekilde devam etsin. Yani böyle jilet gibi durmanız lazım. Son hareketimde tabii ki shoulder press yapacağım. Bir omuz antrenmanının bence olmazsa olmaz hareketidir. Babası yani. Ve tüm omuzu çalıştırır. O yüzden böyle ön, yan ve arkadan sonra toplayacak bir hareket olacak. Ben normalde Sakatlanmadan önce galiba on kilo on kiloyla yapıyordum ama şu an altı kilolarla çalışıyorum. O yüzden her zaman güvenlik en önemlisi. Gördüğüm yanlışlardan bir tanesi. Çok fazla yana doğru açarlar ve aşağıya doğru çok indirirler. Bu kadarına gerek yok. doksandan biraz aşağısı ve yukarıya doğru itiş. Ve çok fazla geriye kolları buralara götürmeyin. Hatta hafif önde, şu açıyla da görebilirim. Buradan yukarıya, hadi gelsin bakalım on beş tekrar. Kız sayıyı unuttum gene. yedi. Sayıyı unuttum deyip yedi demem. <laughs> Son dört. üç, iki, bir. Overhead tut ve bekle. dokuz, sekiz, omuzları yerine koy. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güvenlikli indirdim. Ve tata! Birinci tur is over. Bitiminde de, tabii siz şimdi videoyu tekrar açacaksınız. Bitiminde de istediğim şey, omuzları bir geriye doğru bir al. Şöyle bir rahatlat. Yukarıya doğru bir esnet. Ve that's it. Bir kapanış yapalım. Tüm ahali toplandı. Kayıtta mıyız şu anda tabii ki bilmiyorum. Kayıttayız. Evet, kayıttayız. Ee, antrenmanlar arda arda geliyor. Biliyorum çok keyfiniz yerinde. Eski tempomuza kavuşmuş vaziyetteyiz. Neyse, işin özeti, sevdiğim işi yapmak acayip bana keyif veriyor. Ama bazen de fark ediyorum ki biraz yoruluyorum artık, biliyor musunuz? Yani e, bu koşturmacanın içinde devamlı böyle sorumluluklarınızı e, takip edip hiç aksatmadan bir şeyleri yapmak için devamlı çaba gösteriyor olmak. Bilmiyorum artık yani yaş almakla mı alakası var bunun ama hem hayata bağlıyor hem e, sizi böyle challenge eden bir şey. O yüzden diyeceğim o ki zorlansanız da bir şeyler için uğraşmak çok keyifli. Evet biliyorum, burada antrenman yaparken hiçbiriniz çok kolay saniyeler ve zamanlar geçirmiyorsunuz. Hatta yorumlarda okuyorum, öldük bittik vesaire. Hiçbir şey kolay değil. Yani bazen ben her şeyin altından nasıl kalkacağım diye düşünürken e, eminim ki birisi o sırada bana bakıp ya bu kadın her şeyi nasıl hallediyor diye de düşünüyor. Aynı şey size de oluyordur eminim. O yüzden e, çalışmaktan, çabalamaktan, uğraşmaktan sakın vazgeçmeyin. Çünkü en iyi sen olmak sadece antrenmanla değil, bu şekilde de hayata tutunmaktan, her gün bir öncekinden daha iyi olmaktan geçiyor. Sizi çok seviyorum. Haftaya başka bir videoyla gene burada pazar günü saat on birde sizi bekliyor olacağım. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.